Anlamında. Ama mesleğim esas müzik öğretmeni. Yani o yüzden şu anda okulda çocuklarımızla eğitim veriyorum. Onlarla her sene yapmış olduğum 3 Mart Sesini Arıyor diye bir ses yarışmam var. Yaklaşık her sene 150-200 tane öğrenci ses yarışmasına katılıyor. Daha sonra bunları eliyorum, eliyorum ve en son finale 12 tane bomba gibi ses bırakıyorum.
Gerçekten ama izliyorum.
Sonra <laughs> onları tek başıma çalıştırıp onları yarışmaya hazır hale getirip daha sonra canlı orkestra, canlı seyirci ve tabii ki Türkiye'nin sayılı insanlarından oluşan jürilerle karşı karşıya getiriyoruz.
Güzel. O ambiyans inanılmaz.
Orada çok güzeldi.
Çok,
Onlarla her sene, bu sene 8.sini yaptık.
çok güzel. Peki orada yarışmadaki evlatlarımız, çocuklarımız, yani verilen dereceler birinci, ikinci, üçüncü.
Evet. Tabii tabii.
Yani var demeyelim de o çocuklara birinci, ikinci, üçüncü olanlara nasıl hediye de demeyeyim aslında da verilmiş sözler var mı?
Yani şimdi tabii ki öncelikle şöyle yani bu yaşlarda daha bu yaşlarda 10 yaşında 11 yaşında çocuklarımız yani o sahnede öyle bir seyirci karşısında yaklaşık 1000 kişi falan izliyor çünkü onları ve tabii ki gerçekten birbirinden değerli alanında çok iyi jürilerimiz oluyor.
Neler yapılıyor onlar için?
Onların karşısında şarkı söylemek bir kere onlar için en güzel ödül. Ama bunun yanı sıra tabii ki okulumuzun vermiş olduğu ufak tefek ödüllerimiz var. Veya bize sponsor olan firmalarımızın vermiş olduğu ödülleri de kendilerine takdim ediyoruz.
Zaten çocukların da çok büyük özgüveni olan çocuklar için düşünsenize Şebnem Hanım, yani 10.
Tabii.
10 yaş ya da 11.
Tabii tabii tabii.
yaş çocuklar. Ben izledim, izliyorum zaten, kaçırmıyorum, çok severek izliyorum, çok hoşuma gidiyor, takipteyim.
Hı hı. Sağ olun. Çok teşekkürler.
O ambiyans, o kalabalığın içinde izlemenizi tavsiye ediyorum.
Muhakkak.
Gerçekten profesyonellermiş gibi, o dans, yanında dansçı kızlar
Çok güzel. Evet.
Ay ne güzel.
falan böyle çok güzel, çok hoşuma gidiyor.
Özel hazırlanıyorlar kıyafetleriyle, danslarıyla.
Evet, evet, çok güzel.
Gerçekten o sahnesi ışıklarıyla falan çok güzel, hoş bir şey oluyor tabii.
Yani bu projeyi sizin olduğunu söylemiştiniz.
Evet. Evet doğrudur.
O zaman başta böyle bir projeye imza attığınız için size, yarışmaya katılan bütün derece alıp almaması hiç önemli değil.
Estağfurullah. Teşekkürler. Evet.
O çocukların oraya gelmesi çok güzel bir şey.
Aynen öyle.
Bütün çocuklarımıza buradan teşekkür ediyoruz.
<laughs> Aynen.
Valla başarıların devamını diliyoruz.
Ailelerine. Sağ olun.
Harikasınız çocuklar, ne diyeyim yani, çok güzel.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Evet Şebnem Hanım.
Ben de mi?
Şimdi Şebnem Hanım ya Şebnem, nasıl arzu ederseniz.
Tabii. Hiç sıkıntı yok.
Benim hep böyle, şimdi siz Bursa'da tanınmış bir ailenin evladısınız, kızısınız. Aslında tabii ki kardeşleriniz birçok aileden var ama siz biraz daha sanıyorum ne derler, reklam yüzü gibi, daha sosyal medyayı hızlı kullanıp da daha bir adım önde olan mı artık bilemiyorum.
Tabii. Evet.
Ama daha çok Şebnem Sakder deyince hani Çallı ilk aklımıza gelen o.
Evet.
Onunla ilgili eğlence diyarı, yani çocukların çok sevdiği bu meşhur Luna Parkımız var ya, küçükken hepimizin gittiği.
Evet.
O kadar güzel karşıdan bakıldığı zaman ışıl ışıl Luna Park'a şu an gitsem eminim hepsine binerim, öyle söyleyebilirim.
Bekleriz her zaman.
Teşekkür ederim. Sadece ben her zaman düşünmüştüm ama hazır karşımda bulmuşken bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Luna Park'ta özel eğitim gereksimi olan çocuklar için şu anda halde ve hazırda bir oyun aracı mı diyeyim, ne diyorsunuz, makine mi desem daha doğru olur.
Evet. Biz esasında takım diyoruz yani oyuncak. Sizler oyuncak olarak biliyorsunuz ama biz onlara takım diyoruz.
Oyuncak takımı. Evet. Var mıdır?
Evet.
Ya da yoksa da böyle bir düşünceniz var mı ilerisi için? Onun hakkında bilgi alabilir miyim? Hep böyle o benim
Tabii.
Çok önemli.
aklımda soru işaretiydi. Hazır sizi karşımda bulmuşken öğrenmek isterim.
Aynen. Tabii ki. Böyle oyuncaklarımız diyeyim ben. <laughs> Takım deyince insanlara değişik
Ben de bilemedim.
Evet.
geliyor çünkü de takım ne anlamında.
<laughs> Evet. Evet.
Ondan sonra böyle oyuncaklarımız var. Hatta biz hemen hemen her sene düzenli olarak bizlere geliyorlar. Biz onları misafir ediyoruz.
Aa, ne kadar
Harika.
Ondan sonracıma biz de onlarla birlikte
güzel.
Ne güzel.
eğleniyoruz, keyif alıyoruz ayrıca.
Ay çok güzel.
Hem de onların o mutluluğuna, hayallerinin gerçekleşmesine, yani o kadar güzel tabii hikayeler oluyor ki ucunda bize anlatmaları, ifade etmeleri o anlamda bizleri de çok mutlu ediyor.
Çok güzel.
Ama dediğim gibi böyle oyuncaklarımız var. Biz şimdi Kültür Park, Luna Park olarak Türkiye'de gerçekten büyük bir Luna Park kapasitemiz var. Ve bu Luna Park'ın içinde genç, çocuk, aile olmak üzere gerçekten fazlasıyla oyuncaklarımız var. Onun için her kesime hitap ediyoruz. Bu bölümde de özel çocuklarımıza da özellikleri bakımından her kesime, her şekilde hitap ediyoruz. Bizim sadece onlardan istediklerimiz, şimdi bize istekle geliyor. Okul oluyor, dernek oluyor, işte bir faaliyetleri oluyor, insanlar destek vermek istiyorlar. İşte biz çocukları eğlendirmek istiyoruz dedikleri zaman ilk akla gelen zaten genellikle Luna Park tarzı yerler oluyor.
Evet.
Biz diyoruz ki tabii ki seve seve biz ekibimizle, müdürlerimizle, çalışanlarımızla bu topluluğa hizmet vereceğiz ama lütfen siz de başında olması
Muhakkak.
Tabii.
gereken eğer işte ailesi, evet.
Ebeveyn olarak ya da sorumlu.
Yani.
Çünkü hani biliyorsunuz bizim işler yine de zor işler, tehlikeli işler. Çocuklarımız çok değerli, herkesin çocuğu çok değerli.
Evet.
Bizim hizmet sektörümüzde insanımız bizim için çok değerli.
Evet.
Başlarında belli kişi koruması altında olduğu sürece seve seve kabul ediyoruz.
Ay ne kadar güzel. Yani normalde dediğiniz gibi zaten ne kadar siz o an güvenliğinizi sağlamış olsanız da ki duyuyoruz, basında da duyuyoruz.
Tabii. Aynen öyle.
İşte o oldu, oyuncakta böyle oldu, şöyle oldu, ip koptu vesaire falan gibi.
Evet. Tabii.
Ne kadar sallasanız da tabii ki sadece bu aslında özel eğitimli çocuklar için değil de belli bir yaş grubu için de aslında oyuncaklara bindikleri zaman ailelerinin olması yanında daha güvenli olur.
Tabii geçen hafta kızımın doğum günüydü. Sürpriz bir doğum günü yaptım parkta.
Gördüm.
Ona görmüşsünüzdür.
<laughs> Gördüm.
Onda bile şimdi gidiyorlar arkadaşlarıyla oyuncaklara binecekler. Şimdi boy ve işte kilo, yaş sınırlaması var.
Evet.
Bu özel zaten bu işle ilgilenen çalışanlarımız var. Abilerimiz, ablalarımız var. Şimdi geliyorlar. Biz işte binmek istiyoruz. Bizim Şebnem abla teyze işte kilomuz boyumuz olmadı. Allah'ım şimdi bindirsem bir dert, bindirmesem bir dert.
Aynen. <laughs>
Bindirmezsen bir dert.
Ha diyorum şimdi kıyamıyorum, bir grup biniyor, soruyorum Şebnem Hanım diyorlar, biz diyorlar şey almıyoruz, sorumluluk almıyoruz.
Evet işte.
Bak haklılar. Şimdi annelerine soruyorum, o kadar zor bir şey ki.
Haklı. Haklı. Tabii.
Yani normalde zaten tabelalarda da var. Bizde işte hamile olanlar, kalbi olanlar, rahatsız olanlar veya işte yaş ortalaması bu, kilonun bu olması gerekiyor şeklinde.
Uyarılar. Evet. Evet.
Tabii ki uyarılarımız var. Vallahi yani normalde biz elimizden geldiğince uymaya çalışıyoruz ama şimdi biz halkın içindeyiz. Halka hitap ediyoruz.
Evet.
O Luna Park özel bir sektör değil.
Evet.
3 tane kapısı olan açık bir yer. İsteyen herkes giriyor. Biz bunu engelleyemeyiz.
Evet. Mümkün değil.
Ve oyuncaklara binen insanların da şimdi orada yazıyor işte kalbiniz varsa binmeyiniz.
Siz bilemezsiniz ki
Tabii.
Yani
kimin tansiyonu var.
Rapor isteyecek halimiz yok.
aynen öyle.
İsteyemezsiniz tabii ki.
Ve mesela işte geçen sene yaşadık. Kalbi varmış, kız binmiş. Diyorlar ki işte bizden dolayı hani hemen bir suçlama geliyor. Sonra kız yazık ayıldı. Ambulans geldi falan, biz de şimdi başındayız birebir.
Evet.
Benim diyor kalbim vardı diyor. Hani o sizinle alakalı değil diyor kız.
Ama yani
Evet.
Şimdi yani ne yapacağını
bilemezsiniz ki.
Tabii.
şaşırıyorsun açıkçası.
Tabii.
Sizin sorumlu olduğunuz o anki oyuncaklardan diyeyim <laughs> artık ben de.
Tabii.
Biraz önce bahsettiğim gibi işte Allah korusun hiç kimseye vermesin de işte zinciri kopabilir, oradan raydan çıkabilir falan.
Aynen. Tabii. Tabii.
Onlar sizin daha sorumluluğunuzda. Hani rutin bakımları olabilir vesaire gibi.
Aynen. Evet.
Ama onun haricinde siz kimde kalp var ya da şimdi ben hiç unutmuyorum, küçüktük geldik.
Evet.
Şey var, çarpışan arabalar var orada. Bizim de İstanbul'dan misafirlerimiz geldi. Kültür Park'a geldik. Hemen onun yanındaki çay bahçesinde ailelerimiz oturdu.
Evet.
Biz de çarpışan arabaya bindik.
Evet.
Ondan sonra o zamanki şeyi net hatırlamıyorum. Belki 10 yaşındayım. Düşünün kaç yıl öncesi nasıl olduğunu tam hatırlamıyorum.
Tabii.
Yanında biriyle bindi. Fazla çarpmış herhalde. Kaşı patladı mesela.
Tabii.
Şimdi kaşı patlayınca onun sorumluluğu sizde değil. Yanında zaten biri var yani bizler aile olarak.
Tabii.
O yüzden çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Karşıdan bakınca çok ışıl ışıl geliyor ama sorumluluğu çok fazla sizin işinizin.
Aynen. Çok fazla, çok.